E hadi gari. Ya sürme ayağını hadi. Yusuf'um gir şuna. Beni kızdırma. Pişmiş tavuğun başına gelenlerden daha fazlası geldi başına. Gene de puştun galleş kahpanın ne yapabileceğini kestiremiyorum. Hadi bakın. Ya hadi.
Ne?
Ve beni be.
Ne yapacaksın kuşu?
Seni eliyle gomuş gibi burada bulsunlar onu mu istiyorsun? Ben biliyorum. Dünyada bir tane daha Miroğlu yok. Analar senin gibi bir yiğit doğurmadı daha. Kızma, dalga geçmiyor. Yusuf'um yemin edin seni. Bu devirde senin gibi bir yiğit yoktur.
Kuşçu lütfen.
Ama yiğitliğin en yüce mertebesi nedir biliyor musun?
Mertebe aramıyorum kuşçu. Yiğitliğin zirvesine çıkmak gibi bir telaşım yok.
Çünkü orada olduğunu sanıyorum.
Hayır. Allah'ım ya.
Orada olduğunu sanıyorum. Ama orada değilsin.
Biliyorum kuşçu değilim.
Orada olman lazım.
Sevdiklerimin yanında olmak istiyorum. Ailemin, dostlarımın.
Ben de onu istediğim için seni buraya getirdim. Gözüme bak. İyi bak Yusuf'um. Gari bana güvenmiyor mu? Yiğitliğin en üst makamı beklemeyi bilmektir Yusuf'um. Beklemesini bilmek. Emme uyuşuk adamın hımbıl hımbıl beklemesi de ya. Senin gibi cevval bir adamın, civa gibi birinin doğru zamanı beklemesi, beklemeyi öğrenmesi. İşte yiğitliğin ağır dağı budur.
Ama ben beklemiyorum kuşçu. Saklanıyorum. Saklanıyorum.
Kahpanın tuzağından saklanmamak cesaret ve mertlik değil Yusuf'um. Ahmaklıktır, ahmak.
Bu tabancanı da ver bakın. E hadi.
Allah'ım Allah.
Rıza, neredesin ya? Rıza, içeride misin? Sana kaset veren de kabahat.
Neredesin be kurşun? Neredesin? Tıktın bizi buraya. Esir olduk oğlum, esir. Neredesin be kurşun? En olmayacak yere demir attırdın bize.
Hemen sonra.
Tüm bilinmeyenleri
Yine çeyrek bilet 40.
Günlük enerji.
Yusuf Miroğlu hakkında çıkarılan gıyabi tutuklama kararının yankıları sürüyor. Miroğlu olayının Susurluk bağlamında yeni bir halka olduğu iddiaları da yaygınlık kazanıyor. Bazı gözlemciler Yusuf Miroğlu'nun siyaset, bürokrasi, mafya üçgeninin kilit isimlerinden biri olduğunu, bir kısım devlet görevlileri tarafından kollanan özel bir çetenin lideri durumunda bulunduğunu öne sürüyorlar.
Güzel, çok güzel. Ah kuşağı. Beni bu delikte tuttuğun sürece bütün bunları yutmuş oluyorum. Hey be kuşçu, ayağıma prangayı vurup gittin. Kendime gardiyan yaptın beni.
Yusuf!
Evde durum ne?
Hı? Ali'yi götürdüler.
Niye?
Gazetelerde var.
Gasp ettiğin paralarla ona dükkan açmışsın.
Miroğlu'nun gıyabi tutuklama.
Eski celladın sen avukat olmak istiyor.
Yapabileceği ne var ki?
Bir dinle bakalım. Belki vardır.
Sen bilirsin.